Öncelikle sinema sektörlerinde, reklam sektörlerinde bu programları öğrendikten sonra çok rahat bir şekilde çalışabiliriz. Aynı zamanda çeşitli oyun firmalarında örneğin marketing game artist olarak çok rahat bir şekilde çalışabiliriz. Ama iyi bir derecede After Effects ve Premiere Pro bilmemiz gerekiyor. Dediğim gibi sinema sektöründe de ağırlıklı çalışabiliriz. Post prodüksiyonlarda da çalışabiliriz. Yeter ki programa adapte olalım. After Effects ve Premiere Pro aynı zamanda bizlere yurt dışı imkanı da sağlıyor. Yurt dışına çalışma, uzaktan remote çalışma mantığı da sağlıyor. Oradaki oyun firmaları ve reklam firmalarıyla, oradaki stüdyolarla da çok rahat bir şekilde çalışabiliriz. Bu iki eğitim sonunda After ve Premiere Pro programlarının tamamına hakim olacaksınız. Video kurgu hakkında her şeyi öğreneceksiniz. Videoları fotoğraflara çok rahat bir şekilde yedirebileceksiniz. Ya da videoların üstüne fotoğrafları çok rahat bir şekilde yerleştirip iyi bir video kurgu yapabileceksiniz. Ekstra hareketli grafiklerde yapabileceksiniz. Tabii ki sık tekrar ettiğimiz sürece, programı iyi takip ettiğimiz sürece. Eğitim sonunda bu mesleği belgelendireceğiz. İstanbul Gedik Üniversitesi onaylı After Effects ve Premiere Pro uzmanlığı adı altında iki tane sertifikaya sahip olacaksınız. Bu sertifikalar aynı zamanda E-Devlet uygulamasında süresiz olarak görünmektedir. Ek olarak bu sertifikaları C V'nize ekleyebilirsiniz. Eğitimlerimiz canlı yayın ve videolu eğitimlerden oluşmaktadır. Videolu eğitimlerimiz size özel açılan panel üzerinden yedi yirmi dört erişebilme imkanına sahip olduğunuz bir paneldir. Ayrıca canlı yayın eğitimlerimiz haftanın belirli günlerinde genel olarak akşam sekizde Zoom üzerinden gerçekleştirilmektedir. Yayın linkleri eğitimden önce tarafınıza S M S ile iletilir. Canlı yayınınız ertesi gün panelinize eklenir.